Doğru, aslında bu bilginin geçen hafta paylaşılmasının sebebi şu oldu. D vitamini gerçekten ömrü uzatır. Şunun için uzatır. D vitamini az ise bir kadının kemikleri daha kolay düşünce kırılır. Dolayısıyla ömrü kısalır. Basitçe. İki, D vitamini az olan insanların bağışıklıkları daha zayıftır. Bağışıklığı zayıfsa daha çok enfeksiyon yakalanır. Enfeksiyon özellikle 60'ta 70'te insanın ömrünü ciddi bir şekilde riske sokan bir şeydir. Zatürre geçiren birinin hayatı riske girer 70'inde 80'inde. Bu araştırmanın sonucu bunlardan bağımsız olarak önemli, biraz önce söylediğim bir ömür uzatan faktör olan telomer kısalmasını yavaşlattığını gösterdi. Yeni bir araştırmayla eğer D vitamininiz 50'nin üzerinde ise, yani yeterli D vitamini rezerviniz varsa sizin telomeriniz daha az kısalıyor. Daha az kısalmış telomer demek daha çok bölünen, daha uzun yaşayan, daha çok genç kalma hakkı yakalayan hücre demek. Dolayısıyla D vitamini uzatır. Zaten yaz gelirken hepimizin en büyük heyecanlandığı şey D vitamini üretimimizi arttırma çabalarının bir an önce devreye girmesi.
Evet.